Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuz vlog çekiyoruz.
Ablacığım beni bekle. Tabii ki ayaklarımızı yıkayarak giriş yapıyoruz. Şansımıza havuz boş bugün. Öğleden sonra dolar diye düşündüğümüz için biraz erken indik sizinle daha iyi bir havuz vlog çekebilmek için. Şu masada mı otursaydık acaba?
Hayır ya, ben
Ben onu daha çok seviyorum. <laughs> Evet, evden de ice tea'lerimizi getirdik. Şimdi bir yerleşelim. Evet, havlularımızı sererek başlıyoruz. Bir şezlong aldık biz çünkü aynı anda çıkmayabiliyoruz. İki tane almayalım dedik. Evet, şezlongu ayarladı Eylül. Şimdi birazcık içeceğimizden yudumlayalım. Daha sonra biraz havuza gireriz. Zaten evde kremlenmiştik. O yüzden bir 20-25 dakikada kremi vücudumuz emsin. Eylül o sırada sizinle belki sohbet etmek ister.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik havuza, yerleştik. Uzun süredir çekmek istiyorduk, çekemiyordum. İyi oldu, geldik. Zaten ablam da bu kaç gün önce, 2 gün önce mi?
Evet.
2 gün önce açtı havuz sezonunu, yoksa o da girmemişti, daha girememişti.
Ben girememiştim arkadaşlar ya. Ayağımla bir ilgili bir problem yaşamıştım. O yüzden girememiştim. Şimdi işte sezonu açtım ben de. Bu ikinci girişim olacak benim.
Öyle. Bakalım girerken ablam beni çeker herhalde.
Çekerim. Önce sen gir.
Atlarken. Ablama ittireyim diyorum ama istemiyor.
Hayır ya, sevmem ben öyle şeyler. Sol taraf bizim site. Ortada zaten araba yolu var. Sağ taraftaki evlerin bizim siteyle hiçbir ilgisi yok. Orası boş bir arsaydı. Zamanla oraya evler yapıldı. Orası site değil, birbirinden farklı müstakil evler var. Ama bizim sitemiz burası. Şu iki sıra ve şu cadde, araba yolu bizim sitemize ait. Zaten görürsünüz şurada yeşil bir çitler falan var. Evlerin çitleri. O duvarlar zaten bizim sitemizden ayrılan diğer arsanın duvarları.
Havuz var ya, çok güzel görünüyor. Ay kuşa bakın. Susamış su içti. Kıyamam. Bir selam çak. Çak bir selam canım baksana. Böyle böyle. Bugün deniz de güzel görünüyor bu arada. Birazcık da denize yaklaşalım.
Herkes denize gidecek zaten.
Evet, bugün deniz de güzel görünüyor ama bizim işimiz var evde. Biraz tadilat var. O yüzden denize inemeyiz diye düşündük. Bu yolda, gördüğünüz yolda arkadaşlar İstanbul Edirne yolu. Hatta İstanbul Çanakkale yolu arkadaşlar. İstanbul'dan gelen arabalar Çanakkale'ye doğru yol alıyor. Tam bir ideal ablayım. Kardeşi keyif yaparken onu videoluyorum. Ya pislik. <laughs> Benim en çok ürktüğüm, her yaz bunu beynim bana hatırlatır. En çok ürktüğüm şeylerden bir tanesi gözlükle güneşlenirken uyuyakalmak. Buranın bu şekilde bembeyaz kalıp diğer yüzünün simsiyah olması. Ama böyle hafiften bronzlaştı benim de buralarım. Elmacık kemiklerim falan. Eylül zaten benden hızlı bronzlaştı. Çünkü o sezonu daha erken açtı. Dediğim gibi.
Öldüm güneş.
Şimdi birazcık mola verdik arkadaşlar. Bayağı bir yüzdük. 40 dakika kadar yüzmüşüz. Ben biraz çubuk kraker getirmiştim. Çubuk kraker yiyoruz ki Eylül'ün de şekeri çok düşmesin.
Biraz kalsın burnuma gidiyor. Çubuk ya.
Yaşasın, havuzda hala kimse yok. Hadi başla. Neler yaşadın o <laughs> yüzme kursunda?
Anlatmak istemem bak. Şimdi
Hı.
sorun şu ki şimdi benim yüzme kursunda öğretmenlerimiz biraz katıydı. Tamam mı?
Biraz mı?
<laughs> Sopayla başınızı dürtebilecek, delebilecek kadar katılardı. Neyse işte.
Senin ne sorunun vardı? Nefes tutma sorunun.
Benim en büyük sorunum zaten asıl bir yüzücünün bunu tutmaması lazım. Tam şu an alışığım, tutmayabiliyorum ama yine o kadar fazla değil. O zaman hiç bırakamıyordum bunu. Sürekli böyle, sürekli böyle. Hele buraya girme olasılığını düşündükçe deliriyordum. O yüzden böyle tutuyordum. O kadar korkuyordum su girmesinden burnuma ve o yüzden bırakamıyordum. Orada da asıl yüzmeyi öğrenebilmek için önce elini tutmaman lazım. Onu öğrenene kadar Neyse işte arkadaşlar. Eğitimde bir sopaları vardı. Sürekli kafayı onunla deler gibi dürtüyorlardı. <laughs> Çok acıtıyor ama. Kafanı sanki deliyor deliyor buradan. Ondan sonra o kadar acıtıyor. Neyse ilk gittiğimizde bir arkadaşımla giriyorduk birlikte. Bir taktik uyguladım. Dedim ki daha ileri gitmeyeyim. Çünkü korkunç görünüyordu. Koca bir havuz. Daha ileri gitmeyeyim. Daha ileri gittikçe daha zor şeyler yapıyorsunuz. Herkes yavaş yavaş çırpıyor ayağını. Ben bir hızlı çırptım. Dedim ki bu beni almaz. Yavaş yavaş öğrenir. Adam şöyle baktı baktı dedi ki sen burada durma, sen direkt ileri şeye geç dedi. <gasps> Benim kalbime bir ağrı saplandı.
İleri sınıfa.
Sonra
Sonrası zaten hezeyan. Üst sınıfa geçtikçe hezeyan. Daha fazla performans bekliyorlar.
bütün sınıfları böyle köşeden köşeye toplamışlar. 5. sınıfta hani bir köşe, iki köşe, üç köşe, dört köşe, beş köşe. Koca bir yüzücü havuzu düşünün.
Orta kısmı
Upuzun hani yüzme yerleri var. Yarışçılar orada yarışıyor. Oradan oraya nefessiz koltuk altından nefes alarak yüzmeyi öğretiyorlar.
son sınıfaydı. 5. sınıfaydı.
Güya öğretiyorlar işte, yap diyorlar. İstedikleri şu. Aa, bu ne ya? Bunu istiyorlar. Böyle kulaç atarken daha suyun içinde kolunu kaldırırken boğuluyorsun zaten. Senden istiyor ki böyle yap. Altından alacakmışım. Ben ne ara kaldıracağım da altından alacağım nefesimi. Kafanı sudan çıkarma. Çıkarınca yap. <laughs> Bu ne biçim şey? Yapayım derken ben ortada bir boğuldum. Sürekli böyle yapıyordu. Yapamıyorsun kızım. Geri gel kızım. İleri gitme kızım. Olmadı kızım. Kabul etmiyoruz kızım.
Baştan başla. <laughs> Diyor ki madem baştan başlatacaktın niye ortaya kadar gelmemi bekledin? <laughs> Ay neyse biz birazcık güneşlenelim. Birazcık ice tea içelim, çubuk kraker yiyelim falan. Sonra tekrar havuza gideceğiz. Havuz bayağı bir kalabalıklaşmaya başladı. O yüzden erken geldiğimiz iyi oldu. Sizinle güzel bir vlog çektik. Şimdi biz biraz daha bolca yüzeriz. Daha sonra da eve gider, duşumuzu alır, yemek falan yeriz. Ben videoyu kapatmayayım. Eylül kapatsın istiyorum. Size veda etsin. Ama ben de burada veda ediyorum. Sizi çok seviyorum. Lütfen kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. İnanın annemle babam bile kendi telefonlarından yorumlara tek tek bakıyor. Hepimiz yorumları çok dikkate alıyoruz. Teşekkür ederiz yorumlarınız için de. Hoşçakalın. Benden bu kadar.